Abone ol. Duaya geçmeden önce yorumlara amin yazıp videoyu beğenerek hayrı yapan yayan gibidir sevabına nail olalım. Kur'an Meali Hüd Sûresi 66 ile 89 ayet. Bölüm 4. Bismillahirrahmanirrahim. Hud 66. Emrimiz gelince, Salih'i ve onunla beraber iman edenleri, bizden bir rahmet olarak, azaptan ve o günün zilletinden kurtardık. Şüphesiz Rabbin kuvvetlidir, her şeye galip gelendir. 67. Zulmedenleri de o korkunç ses yakaladı ve yurtlarında diz üstü çöke kaldılar. 68. Sanki orada hiç oturmamışlardı. Biliniz ki, Semud kavmi gerçekten Rablerini inkar ettiler. Yine bilesiniz ki, Semud kavmi Allah'ın rahmetinden uzak kılındı. 69. Andolsun ki elçilerimiz, melekler, İbrahim'e müjde getirdiler ve, selam, sana, dediler. O da, size de, selam, dedi ve hemen kızartılmış bir buzağı getirdi. 70. Ellerini yemeğe uzatmadıklarını görünce, onları yadırgadı ve onlardan dolayı içine bir korku düştü. Dediler ki, korkma, biz melekleriz. Lut kavmine gönderildik. 71. O esnada hanımı ayakta idi ve, bu sözleri duyunca, güldü. Ona da İshak'ı, İshak'ın ardından da Yakub'u müjdeledik. 72. İbrahim'in karısı gülümseyen surat, olacak şey değil. Ben bir koca karı, bu kocamda bir ihtiyar Dokunamazlar. Sen gecenin bir kısmında ailenle yola çıkıp yürü. Karından başka sizden hiçbiri geride kalmasın. Çünkü onlara gelecek olan azap şüphesiz ona da isabet edecektir. Onlara vaadolunan helak zamanı sabah vaktidir. Sabah yakın değil mi? 82. Emrimiz gelince, oranın altını üstüne getirdik ve üzerlerine, balçıktan, pişirilip istif edilmiş taşlar yağdırdık. 83. O taşlar gülümseyen surat, Rabbin katında işaretlenerek yağdırılmıştır. Onlar zalimlerden uzak değildir. 84. Medyen'e de kardeşleri Şuayb'ı gönderdik. Dedi ki, ey kavmim! Allah'a kulluk edin. Sizin için ondan başka tanrı yoktur. Ölçüyü ve tartıyı eksik yapmayın. Zira ben sizi hayır ve bolluk içinde görüyorum. Ve ben, gerçekten sizin için kuşatıcı bir günün azabından korkuyorum. 85. Ve ey kavmim! Ölçüyü ve tartıyı adaletle yapın, insanlara eşyalarını eksik vermeyin, yeryüzünde bozguncular olarak dolaşmayın. 86. Eğer mümin iseniz Allah'ın helalinden bıraktığı kar sizin için daha hayırlıdır. Ben üzerinize bir bekçi değilim. 87. Dediler ki, ey Şuayb! Babalarımızın taptıklarını, putları yahut mallarımız hususunda dilediğimizi yapmayı terk etmemizi sana namazın mı emrediyor? Oysa sen yumuşak huylu ve çok akıllısın. 88. Dedi ki, ey kavmim! Eğer benim, Rabbim tarafından verilmiş apaçık bir delilim varsa ve o bana tarafından güzel bir rızık vermişse buna ne dersiniz? Size yasak ettiğim şeylerin aksini yaparak size aykırı davranmak istemiyorum. Ben sadece gücümün yettiği kadar ıslah etmek istiyorum. Fakat başarmam ancak Allah'ın yardımı iledir. Yalnız O'na dayandım ve yalnız O'na döneceğim. 89. Ey kavmim! Sakın bana karşı düşmanlığınız, Nuh kavminin veya Hud kavminin, yahut Salih kavminin başlarına gelenler gibi size de bir musibet getirmesin. Lut kavmi de sizden uzak değildir. Amin. Devamı sonraki bölümde. Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol.